Rapcash Musty, Vefasız Rekor, Special for Murat Uysal. Kalem yazmaz oldu, ıslanmaz ellerim. Gidiyorum bak bana, görüşürüz her şeyim. Her şey yıkılın bitsin, sen ol benim tek gerçeğim. Sen bastırdın bu aşkı, ben ezereni sevdim. Geceler şahit bana, oldu benim tek dostum. Yalvardım hafif alma, hep gitmenden korktum. Kaçındım lan ben senin, o kalbine sığındım. Yoruldum koştum belki ama bu son olsun. Köşe başında sarıldı yattım, her türlü acıyı tattım. Seni bu kadar severken sen beni bir piçe sattın. Bu kalbi acımadın ve de yaktın yıktın. Ne demişti hayal kiş, yazıklar olsun kızım. Nefret adım oldu artık şimdi büyüdü. Hayatım karardı lan, kalbimse bölündü. Sen gülüm, senin canın sağ olsun. Bana layık olan bir parçasında ölümdür. Çektikçe dünyam döndü, içtikçe yüzüm güldü. Sen nasıl kalbine aşık bu? Mustafa çoktan öldü. Belki gözlerin kördü. Peki ya kalbim? Onu da göremedin, onu da göremedin. Yalnız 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 bir hayat sürdüm. Köşelerde olmuş hayatım gördüğüm, yanında bir piç kurusu. Gerçek mi gördüğüm? Şimdi bana söyle usta, günah mı sövdüğüm? Yaşım küçüktü ulan, ben tertemizdim. Sonra sen geldin gülüm, sen her şeyimdin. Ve de bırakıp gittin, acı gerçeğim. Acımadın sen bana, sen de gerçeğimdin. Rapcash Musty, sene 2015, Vefasız Rekor.